Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte anneanneme gideceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün bu... Tamam sen de git, al sen de çekelim. Merhaba arkadaşlar de. Tamam sen kızdın, evet o kızdı Nehir. Evet arkadaşlar, bugün bu iki çatlak kardeşle beraber <laughs> anneannesine gidiyoruz. Bakalım. Böyle Azra'nın bisikletini aldık.
Eskiden ben de kullanıyordum.
Abla abla olduğu için yürüyor. Ablaların genel kaderi bu sanırım. Değil mi?
Evet anne.
Ay kameraya elim geldi, neyse. Nehir'cim önüme doğru geçersen seni daha rahat görürüm. Hah, tamam. Evet arkadaşlar, yolumuz böyle.
Biraz farklı.
Zorlu bir yol var önümüzde, değil mi Nehir?
Sanki parkurdayız.
Evet, sanki parkurdayız. Azra deseniz böyle. Tabii ben onu itiyorum.
Ablamın zaten keyfi yerinde.
Evet.
O yüzden o çok bir sorun yaşamıyor.
Nehir'cim şöyle gelirsen seni daha iyi çekebilirim. Çünkü şeyde kalıyorsun.
Gelemiyorum.
Evet arkadaşlar, Edirne'deyiz. Edirne'den herkese selamlar, sevgiler bu arada. Evet, biz böyle her gün nedense, nedenini bilmiyoruz ama anneanneye gidiyoruz.
Böyle. Çünkü ben küçüklüğümden beri geliyorum.
Evet, çünkü Nehir anneannesini çok seviyor. O yüzden bizi her gün işçi gibi anneannesine götürttürüyor ama bu tarafa geç kızım, çünkü seni göremiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, sen bana yola geçtiğimizde söyle.
Ah, dinlenelim biraz Nehir, çok yoruldum.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Şimdi Azra terlikleri de ters giymiş.
Şimdi gidiyorum.
Anneciğim terliklerini ters giymişsin. Azoş. Neden ters giyiyorsun? Ablası düzeltiyor arkadaşlar. İyi bağırmadı sana Nehir. Evet, abla dediğim böyle olur. Çünkü ablalık kardeşinin terliğini düzeltmeyi gerektirir. Değil mi Nehir?
Aynen.
Evet, çok gürültü var arkadaşlar bizim buralarda çünkü çok bina yapıyorlar.
Ama birazdan şuralara geçtiğimizde çok yol gürültü gelmeyecek.
Evet. Şimdi anneannesinin tarafa geçtiğinde çok büyük bir gürültü gelmeyecek.
Çünkü orada çok inşaat yapılmıyor. Burada inşaat yapılıyor.
Çünkü orası düz alan. Burası biraz çakıllı. Hem gitmemiz de çok zor.
Bir de inşaat oluyor buralarda.
Evet, bir de inşaat var. Çok inşaat var. Edirne'de de aynı İstanbul gibi çok evler yapıyorlar. Şöyle gösterelim. Yüksek binalarımızı. Şöyle evlerimizi.
Ama o tarafta çok inşaat yok yani.
Evet, o tarafta çok inşaat yok. Anneannesi de karşıda oturuyor arkadaşlar, karşı yolda. Şimdi birazdan videoyu durduracağız çünkü bu büyük yoldan geçmemiz gerekiyor.
Yani bayağı bir yakın.
Ve aşırı hızlı geliyorlar.
Arkadaşlar bakın saçlarımı kestane.
Gördüğünüz gibi. O yüzden çok dikkatli geçmemiz gerekiyor. Hele de iki çocukla.
Arkadaşlar bakın ben saçlarımı kestim işte.
Evet, Nehir'in saçlarını kestik. Uzun süredir video atmamıştık. Bugün de size böyle bir...
Ama araba
Bu tarafa geç, bu tarafa geç. Böyle bir video atalım dedik. Evet, gördüğünüzde kamyonet geliyor. Evet arkadaşlar. Yani nasıl bir koşullardayız?
arkadaşlar çok oldu.
Hiç anlayamıyorum şu an. Evet, kızımın gözüne geldi.
Çok toz oldu arkadaşlar.
Evet, çok toz oldu arkadaşlar.
Evet, şimdi yola geçtik. Çok önümüzde duramayacağız.
Evet. Şimdi evet, yola geldik. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Tut kardeşini. Videoyu durdur. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, geçtik böyle. Şimdi bu yokuşu tırmanmamız gerekiyor. Yokuş aşağı inerken araba geliyor. Gayet zevkli. Ama yokuş yukarı çıkmak bizim için gerçekten çok zor.
Bayağı
Evet, Azra Hanım'ın keyfi şöyle yerinde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Evet arkadaşlar, anneannemin binası şu
O gayet iyi. Evet, anneannesinin binası şu yeşil olan yere yakın. Oraya kadar tırmanmamız gerekecek.
kırmızı bir şey giyiyor.
Evet. Arabamız babamızda olunca.
Bu arada bizi izleyen arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim.
Evet, like atmayı, takip etmeyi, takip butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bizi beğeniyorsanız, seviyorsanız videolarımızı.
Abone olma ziline de basmayı unutmayın.
Evet, zili de açmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için. Evet.
Bizim kanalımızda yani bayağı bir çocuk videosu var.
Evet, videolarımız var. İzleyip bize destek olursanız çok seviniriz. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Anneanneyle görüşmek üzere.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, anneannemize geldik.
Tekrardan merhaba. Merhaba.
Tekrardan merhaba.
Anneanne.
Anneannemize geldik. Geldik değil mi Azra? Evet, Azra bisikletiyle geldi. Tabii biz ve Nehir, ben ve Nehir yani bitmiş durumdayız.
Bye bye.
Baba Nehir, anne Nehir, abla Nehir.
En üst kat yalnız.
Evet, en üst katta oturuyor anneannemiz. Birazdan Azoş'un bisikletini park edeceğiz.
Apartmanın
Ve çıkacağız yukarı. Evet. Azoş in hadi.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ve görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz. Videomuza like atmayı, abone olmayı, takip etmeyi, zile basmayı unutmayın.
Azade abone olun de.